Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bayram çekilişimizi yapacağız. Ee, bayram çekilişimizi geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Bir önceki çekilişimizde kazanan talihlerimizle alakalı bir iletişim kopukluğu yaşadık. Bugün yapılan çekilişimizde sizlerden kazanan talihlilerimizin kazandıkları hediyeleri geldiklerinde resimleri storylerine paylaşmalarını, bizi de etiketleyerek storylerine paylaşmalarını rica edeceğiz. Ki biz de çekilişimizin şeffaflığını ortaya çıkaralım. Biz de kendi sayfamızda sizin storylerinizi alıp paylaşım yapacağız. Şimdiden kazananı tebrik ediyorum ve çekilişimize geçiyoruz. Hemen çekiliş ismimiz Bayram çekilişi. Kazanan sayısını ayarlıyorum arkadaşlar. iki kişi kazanacak. iki de yedek talihimiz olacak. En az iki etiket sayısı demiştik. Katılımcılarımızı gör diyoruz. Geldi. Şimdi çekilişi başlat diyeceğim ve geri sayımdan sonra kazananları görüyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun kazananları şimdiden. Bakalım kimleri çıkacak. Evet, kazanan talihliler. Tebrik ediyorum kazananları şu şekilde. D M'den kazanan talihliler bana ulaşsın. Arkadaşlar tekrardan asıl ve yedek talihlerimizi gördünüz. D M'den ulaşsınlar. Tekrardan tebrik ediyorum kazananları. Görüşmek üzere, iyi hobiler.